Herkese selamlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Evde bir kahvaltı yaptık ve evden çıktık yola. <clears throat> Anneme uğradık, kayınvalideme yani. Çantası buradaydı, evdeydi. Çantasını alıp büyük anneanneye gideceğiz. Ve o saatimiz yaklaşır. Ondan sonra da yolculuğumuza başlayacağız inşallah. Kahve yapıyorum. Bir kahve içeceğiz. Cezvede yapıyorum. <laughs> Cezvede yaptığım için gözüm cezvede şu anda sürekli. Bakalım bizi neler bekliyor yollarda. Artık fırsat buldukça size çekim yaparım. <laughs> Bugün habire mutfaklardan açılış başlangıç bilmem ne yapıyorum. <laughs> Şimdi de büyük anneanneye geldik. <laughs> Değişik bir video oluyor. Yani değişik değişik bir mutfak görüyorsunuz arkamda önümde. Şöyle sizi şuraya koyayım. Razişimiz de ne yapmış bize? Ha, pişi yapmış.
Pişi yapmışlar.
İçli mi bunlar, boş mu?
İçli de var, boş da var.
Vay, pişi yapılmış.
Aha.
Çay demlenmiş.
Tabii.
Göstereyim size bir tepsi. Şöyle pişiler.
Hı-hı.
Kağıt. Vallahi. <laughs> Yemede yanında yat. Şöyle kağıt havlu da koymuş yağını çeksin diye ama gayet de güzel yani, yağı falan yok.
Yok yok.
Çay da demlenmiş ocakta.
Aha.
Şimdi biz çay ve pişi keyfisi yapıyoruz. Biz startımızı veriyoruz ve yola çıkmaya hazırız artık.
Gibi.
<laughs> Uzun bir yol bizi bekliyor. Biraz sonra bineceğiz ve artık bir daha nerede nefes alacağız?
Çanakkale.
Çanakkale'de.
Yok şey, Ayvalık tostu yeriz.
Ayvalık'ta ya, Ayvalık'ta.
Ayvalık tostu yeriz.
Ayvalık'ta. İyi bakalım, orada görüşürüz artık. Biz şimdi Ayvalık'a geldik. Burada bir ufak tefek bir atıştırmalar yapacağız. Biraz karnımızı doyururuz ama bir şey bulamadılar herhalde. Ayvalık tostu arıyorlardı. Ona bakıyorlar var mı yok mu Ayvalık tostu diye. Gideyim arkalarından bakayım ben de. Ama kadına tost yemeye <laughs> karar verdik. Ayvalık tostu. Diğerleri biraz daha beklemek gerekiyor. Ay burada biraz vaktimizi geçireceğiz. Bir 10-15 dakika oyalanacağız. Yemeğimizi hızlıca yiyeceğiz. Tekrar yola koyulacağız. Yalnız gözümün iliştiği şeylere bakın. Tostu hemen hızlıcına yiyip de buralara bakmak.
Bilmem daha. Kızanla varken Zafer'le mi gidiyor?
Hediyelik eşyalar.
Sağ ol.
Bir de artık nerede mola veririz anne?
Çanak feribotta.
Feribotta değil mi?
Aha, Gelibolu'da.
Şöyle de göstereyim neler var buralarda.
Gelibolu'da feribotta.
İncik cincik bir şeyler varmış. Bir sürü süs eşyası.
Hediyelik eşya bunlar.
Ha. Evet, rüzgar gülleri balkonda güzel duruyor ama değil mi?
Ya.
Benim balkonum rüzgar almıyor ama.
Baksana balıkçı.
Evet.
Ha, şunlar da bak midyeler.
Ha, deniz kabukları.
Biz bu arada marteniçkalarımızı da bağladık.
Ha, var, evet. Dur ben de marteniçkamı göstereyim.
1 Mart'ta Bulgaristan geleneklerine göre sadece.
Şöyle marteniçkalarımız bağlı. O Bulgaristan'da da bunun orijinalini alacağız tabii. Bunu kendimiz yaptık. <laughs> Gece apar topar. Neyse biz şimdi otobüsümüze binelim. Yolculuğa devam edelim. Biz feribota bindik. Buradan bir yarım saat 45 dakikalık bir mesafeyle karşı tarafa geçecekmişiz. Tabii deniz olduğu için biraz burası soğuk. Rüzgar var.
Ay, uykum açıldı bir ara, uykum gelmişti. <laughs> Daha erken ama. Neyse, burada biraz da oyalanalım. Şöyle de size etrafı göstereyim. Niye? Heh, oldu. Şu anda hiçbir şey görmüyorum tabii ki. <laughs> Sadece siyah bir deniz, dalgaları da size gösteremiyorum. Aslında denizde dalga var. Şöyle. Şimdi kahvemizi de aldık. Artık feribotta tın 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 gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Çok sakin ama değil mi? <laughs> Sakin sakin gidiyoruz biz, sallana sallana. Biraz mayıştık sanki ama. Ne kadar kaldı mesafemiz?
Saat 3'te Kapıkule'de olacağız.
3'te mi? Gece 3'te Kapıkule'de olacağız diyor. Ne zannettin? Aa. Neyse biz kahvemizi içelim. Saatlerimiz 6'ya 5 var ya da 10 var civarı bir şey oldu ve biz artık indik. Ofise doğru gidiyoruz. Ofisle indiğimiz yerin arası yakınmış. Burada ne güzel bir melek kız gördüm. Sırf ışık ışık olduğu için çok net çekilmiyor. Bu ne? <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum değil mi?
Saat kulesi ötüyor.
Saat. He.
Saat olmuş.
Ha, saat 6 olmuş. Şurası belediye galiba. Şu karşısı belediyeymiş. Bir dakika.
Onu alması lazım.
Bağıran. <laughs> Saat 6. Bizim saatimiz 7 şu anda. Burası bir saat daha geri olduğu için.
Herkes alkışlıyor.
Şimdi ofise doğru gidelim biz.
Bu yol güzelmiş ama böyle. Neyse ben yetişeyim onlara, arkada kaldım.
Kaldırım gibi döşendiği için bir şey olmuyor demek ki. Asfalt gibi yamulup bozulmuyor.
Onlar acaba tamir gerekse ne yapıyorlar?
Tamir ediyorlar.
O taşı nereden buluyorlar? Aynı taşı.
Vardır bir madenden çıkan.
Böyle
Yani Bulgaristan'da bir yerde çıkıyorsa.
Stoklarından.
Bulgaristan'a çıkıyor.
Biz artık Sofya'ya geldik. Burası biraz daha serin. 3 derece şu anda sıcaklık varmış. Böyle değişik yapıları olan valla binaların arasındayız. Şimdi kızımın randevusu 10'da, oğlumun randevusu da 10.30'da. Tabii ikisiyle de birlikte biz de gireceğiz. İnşallah bunun <laughs> şeyleri başarıyla atlatırız. Ağzımdan da duman çıkıyor bir taraftan. Biraz mülakata falan girecekler. Onları başarıyla atlatırız. Ondan sonra da eve dönüş için yola çıkacağız tekrardan. Yani 2 günlük bir yorgunluk bizim için ama inşallah geldiğimize değer. Valla işimiz erken biterse birazcık gezebiliriz otobüs saatimize kadar ama bilmiyorum. İlk önce işimize odaklandık tabii ki. Halledelim, bir an önce bitirelim diye bakıyoruz. Burası kiliseymiş. Burası da hangi resmi dair bir şey bina acaba? Okumasını bilseydim size anlatırdım güzel güzel ama bina çok güzel görünüyor. Ya bu bölge hep resmi işlerin olduğu bölgeler. Öyle bir bölgede olduğumuz için hep değişik değişik yapılar var böyle. Şöyle görüyorsunuz mu? Buranın yarın bayramı, Osmanlı'dan Kurtuluş Bayramı. Yavaş yavaş her tarafa bayrak asmaya başlıyorlar. Burası çok büyük bir meydan. Hava da şansımıza çok güzel. Şu bir otelmiş. Ağaçlar da eski eski hep. Biraz sonra Sofya'dan ayrılacağız. Ama burayı beğendim. <laughs> Burası güzelmiş. Yani umduğumdan daha güzel bir yermiş Bulgaristan.
Muhtemelen pasaportlar çıkacak çocukların vatandaşlık için. Bir daha gelmemiz icap edecek. Ama uzunca bir aradan sonra tabii ne zaman olur bilmiyorum ama en az bir sene olur herhalde. Yani bir dahaki yaza belki geliriz tekrar.
Çeviriyorlar burasını. Şurada eskiden Bulgaristan komünist dönemindeyken Bulgaristan'ın ilk komünist lideri Georgi Dimitrov'un mavzolesi varmış.
Nerede o?
Şurada.
Ha.
Bu enteresan heykelin yanında.
Sonra yıkmışlar onu.
Aa.
Sonra biz demokrasiyi getirdikten sonra yıktık.
Attı adam oradan.
Attık, gömdük.
<laughs> Karga tulumba.
Yeter bu kadar.
Şu Bulgaristan'ın Merkez Bankası.
Tarihin kirli.
Onun hiç adı sanı yok artık değil mi Georgi Dimitrov'un?
Ha.
Yok.
Tarihin kirli sayfalarına gömülmüş o.
Evet.
Gömdük onu.
Şu bina ne binası? O da epey büyük bir bina.
Şimdi anlatacağım.
Emine bak bayrağınla birlikte.
Ne kadar büyük büyük binalar ama değil mi?
Evet. Ya, güzel hem bak.
Aha.
Tarihi. Emine bak Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanlığı binasıymış.
Cumhurbaşkanlığı karşıtı. Evet. Protestolar. Şu bakın şu sol taraftaki da bakın görünüşünden niye benziyor?
Aa, orada protesto. Bak bak.
Şu normalde
Ha,
He.
Camiye
müze
protesto mu var?
benziyor.
ama eskiden camimiş.
Şurası.
Koca cami olarak gidermiş.
Evet. Camiye benziyor.
Bu Cumhurbaşkanlığı.
He.
Burası Bakanlar Kurulu'ymuş.
Burası mı?
Bu bina güzelmiş.
Bunun altında eski bir kalıntı var.
Çek video ha.
Şehir kalıntıları var. Serika diye bir şehrin kalıntıları var.
Üzeri kaplı olan yer mi?
Evet, altında böyle evlerin falan biçimleri falan var çıkarılmış. Burada bir küçük bir kilise var. Bak bunu Osmanlı zamanında sultandan bizzat izin istemiş. Hristiyan halk da yaptırmış.
Ha.
Sultan da yapın demiş, atımın boyunu geçmesin.
Hı.
O yüzden alta yapılmış bu.
Ha şu.
Normalde sonradan çıkarıyorlar.
Ha, şu küçük şey.
Ha.
Evet.
Evet.
Bak önünde şeyi var.
Evet, alçakta o.
Hı hı.
Camisi Kadı Seyfullah Efendi Camii. 1567 yılında yapılmış.
Buraları.
Ama aslında gezilecek bayağı bir yer varmış ha.
Var burası.
Tarihi binalar çok güzel.
Ama zaman lazım.
Burada var canım.
Bu Banyabaşı olarak gidiyor normalde adı. Etrafında tamamen hamamlar falan varmış ama hamamları kullanmamışlar, yıkılmış hamamlar.
Emine bak bak bak.
Bir de şey, bizde genelde tarihi binalar çok aktif kullanılmıyor ya, burada hakikaten aktif de kullanılıyor.
Bunu da çek. Görsünler. Bu ne? Bu tramvay.
Evet.
Hem korunuyor hem aktif kullanılıyor.
O Добър обществен.
Tramvay. 12 numara. <laughs>
Mesela İstanbul'da, Bursa'da çok ciddi depremlerde yıkılan
Bak üstte resimleri var.
Evet, hep heykel var abi binalarda.
tarihi binalar da var.
Ha, bak.
Bu arslan.
Aslan.
Ha. Bunu
Bir şey söyleyeceğim. Bir de bir şey de vitrinler falan bomboş yani.
bak şu kalabalık aslanlar oturmuşlar oraya.
Kadının takısı kadar malzeme var ya.
Aslanlı köpek.
Çok şey.
Eskiden de Bulgaristan Komünist Parti'nin genel merkeziymiş.
Ha, parlamento binası.
Nevski.
Bayağı büyükmüş bu da.
Çok da büyük ama ya.
Evet, devasa.
Evet.
Galiba bilmiyorum. Ekonomik dediğim
Şimdi bu devasa kilisenin içine gireceğiz ama içeride çekim yapmak yasak tabii ki. Siz şöyle dışını görün, ben içini merak ettim. İçini de ben <laughs> göreyim. Çok güzel bir işçiliği var. Burası da böyle çok güzel bir meydan ama ne meydanı tabii henüz bilmiyorum.
canlı yayın ha.
Şimdi içine girelim. Çok uzun vaktimiz yok çünkü. Hemen kısaca bir içine bakıp çıkalım. Biz artık dönüyoruz.
Ben unuttum.
Bir daha ne zaman geliriz artık bilmem.
Ben unuttum ben.